Ediyoruz Allah dostlarını. Hani bize yakın olduğu için en yakın şubelere gitmeye çalışıyoruz. Molla Fenari Hazretlerini ziyaret ettik. Kabri başındayız, dua ettik. Şimdi dua ediyor, o anda da gözüm kapalı. Bir anda onun avlusuna, kabristanın olduğu yere, türbesinin olduğu yere kapıdan giriş tarafı var, bir merdivenden biraz aşağı doğru. Oradan girdi, geldi mübarek. Elinde soğan var, böyle uzun, kafaları da var, püskülü de var, geldi. Ondan sonra bunu dedi suyunu çıkartıp bunu dedi için dedi. Bu soğanın mı hocam dedim. Yok evladım bu soğan değil dedi. Ama bu soğan hocam dedim. Evladım bu dedi pırasa pırasa. Ne yapacağız hocam bunu dedim. Bunu dedi bu şekildeyken dedi dövün. Suyunu çıkartın. Bu suyundan dedi az miktarda da olsa onun ölçeği vesaire vardı. Spotify'da kaydı vardır. Bundan dedi için. Tabi burada mide problemi olan vesaire olabilir ama herkesin kendine göre. Bunu içtiğinizde dedi size dedi şifa sağlayacaktır. Tamam hocam dedim. Sonra normale döndüm. Duamı bitirdim. Dedim ki bir şey soracağım. Pırasa dedim soğana <laughs> benzer mi? Ya onu anlatmıştım Spotify'da. Ya dedim soğan gibi olur mu? Kafası vardı, püskülleri şeyleri vardı. Orada bayanlar da vardı. Bunlar güldüler bana. Niye dediler soruyorsun? Başımdan geçenleri anlattım o anda. Ya meğerse şeymiş soğana benzer halde. Ama hani ben öyle algıladım. Ya ben de hiç görmedim ki. Yani ben pazardan alınca evde yerken biliyorum yani.
Temizlenmiş halini görüyoruz.
Tabii tabii o halini biliyorum. Sonra biz onu denedik. Tabii ki her anlattığımı, her konuyu mutlaka deniyorum. Tatbik ediyorum. Ondan sonra artı ve eksileriyle birlikte insanlara anlatıyorum. İlk önce iki kişi bunu denedik. Pırasayı aldık, suyunu çıkardık. Suyundan az bir şey böyle minicik hani böyle bir çorba kaşığı kadar yok bile. İçtik iki kişi. Ben de hafif bir baş dönmesi oldu. Rahat. Ama mideyi bazılarına yakıyor. Tuhaf bir tadı var. Yani böyle hiç...
Ben öyle hocam, ben öyle. Ben <laughs> o kadar Perişan oldum.
Sen de mi yapmıştın? Sonra diğer arkadaş içti ya. Bir anda böyle bayılır gibi oldu. Tuttum. Sonra koşa koşa lavaboya gitti. Bir anda bağırsaklar çözüldü, mide çözüldü falan. Birkaç saatte kendine anca geldi. Sonra ben bunu istiharesini yaptım. Molla Fenari Hazretleri'nden hani aldık ya oradan talep ettim. Rabbim de mümkün kıldı. Musallat veyahut da metafizik varlıklar mı diyelim? Bunların vücuda bıraktığı salya sümükleri olurmuş. Bunların biz görmesek de dışkıları ve benzeri şeyleri olurmuş vücutta. İfraz mı diyoruz ne diyelim ona? O atıklarını o pırasa suyu atıyor. Temizliyor.
Ama bunu yaptığınızda mutlaka yanınızda biriniz olsun. Kusma olabilir, baş dönmesi olabilir, bayılma olabilir vesaire vesaire. Bunun gibi haller olabilir. Ama bir yarım saatten sonra bir hafiflik, bir ferahlık ama böyle bipolar, şizofreni vesaire işte anksiyetik bozukluk falan olanlar mutlaka yanında birkaç kişi olsun ve çok minicik alsınlar. Böyle hani ne diyeyim bir çay kaşığı kadar. Ama ben orada bir çorba kaşığı kadar almıştım, ayrı konu. Hani zirveye oynuyorum ya her zaman ne olduğunu anlayayım diye. Hatta bana 1 milyon skobitlik acı getirip yedirmişlerdi. Ölüyordum. <laughs> İşte Molla Fenari Hazretleri'nin bize hediyesi oldu pırasa, pırasa suyu. Ve ondan sonra da zaman zaman dostlarıma bunları anlattım ama çok dikkatli kullanın, böyle böyle durumu var diye. Tadı zaten çok bir şey. Onu belki konsantre yani karıştırırsanız bir şeyler olabilir. Ama inanılmaz dinçlik veriyor ve rahatsız olanlara inanılmaz geçici olarak rahatlık veriyor. Niye geçici olarak? Tam temizlendikten sonra zaten düzelmiş oluyorsun. Ama inanılmaz bir etki yapıyor. Bu da Molla Fenari Hazretleri'nin bize verdiği, söylediği, öğrettiği bir uygulama, vitamin, destek, tıbbi bir olay.
Tedavi.
Tabii. Bunda hani Molla Fenari Hazretleri'ne selam olsun, Allah razı olsun. Tabii tekrar ziyaretine gittiğimizde başka bir şey de öğretirse buradan sesleniyorum. İnşallah onu da anlatırım sizlere. Bursa'ya gittim.